Her gece karanlığa sığınan bir yanım var. Sessiz, kırık, usulca kanayan. Söyleyemediğim, gizlediğim, acıyan yanım. O işte. Seninle başlayan, benden kopan bir yara gibi. Kalbimde iz bırakan, unutulmayan, acıyan yanım. Gülüşün yalan, dokunuşun soğuk, sevginse canımı yakan. Ben hala o yangını taşıyorum içimde ve durmaksızın kanıyor. Söyle, nasıl sustururum bu kanayan kalbi? Bir yanım seni unutmaya çalışırken, diğer yanım seni anmakla yanıyor. Beni benden alan acıyan yanım. Yalnızlıkla ördüğüm duvarların arasında sessizce haykırıyorum. Seni sevmenin en büyük bedeli acıyan yanım. Ve bil ki ne seni silebildim zamandan, ne de acını yüreğimden. Bir tek sen eksildin benden. Ben eksik kaldım her yerimden. Sustum çünkü anlatmak seni getirmiyor. Unutmaksa her gün biraz daha öldürüyor. Ben seni değil, seninle giden beni özlüyorum. Ve o acıyan yanım hala kanıyor. Hala kanıyor.
Yanarım, yanarım, bize yanarım. Baktım her yönü ben sen sanarım. Toprağa sarılır dağ çiçeklerim. Acıyla, kederle, dertle dolarım.